Gözlerin diyorum, gözlerin. Yağmurun adresi olmuştu sevdiğim. Anladım ki artık uçurumuyduk birbirimizin. İlkin umudumu hiç yitirmemeyi öğrendim. Oysa biliyordum ki duruşun, bakışın, gülüşün ve hatta gidişin bile kelimeleri vardı. Çünkü ben ev diye bunca yıkılmışlığın arasına bir tek sana gelmiştim. Ve ben hiç kimseyi ömrümce senin gibi böylesi kalbinden öpmemiştim. Bir bilseydin, ah bir bilseydin kaç kez hasretle baktım sana aşkla baktığım o pencereden. Ama sen hiç görmedin. Hadi durma, göm beni Cemal Süreya dizelerine. Sonra ört üzerimi bir kitabı kapatır gibi şiirlerle. Nice yolculuklara çıktım ayağım çıplak. Nice şehirler gördüm sensiz yüreğimle. Kaç geceye sarıldım güneşi umarak. Yetmedi, kırlangıç oldum pencerene yakın. Ardına baka baka yürümek, inan ki gitmek sayılmaz sevdiğim. Kırılan bir hevesti, takılıp kaldı boğazımda ömür dediğim. Ben hep öpsen geçecek sandım yorgun göz kapaklarımı. Ya topla yaralı kırlangıçları ya da bitsin bu vefasız şarkılarım. Kapat gitsin. Saçların diyorum, bana göre en uğultulu sesidir şehrin. Öyle har, öyle kor ve öylesine büyük bir yangın ki hiç sorma. Kokusuyla darmadağın bütün benliğim. Korkuyorum. Göğün de yanmasından sevdiğim, korkuyorum. Bu yüzden sessizdir hep içimde büyüttüklerim. Ama ben bir keresinde tutup yaralarından öpmüştüm senin ve o gün bugündür ağrısı hep durur içimin. Ey kalbim, ey yangın yerim, ey bam teli içimin. İnan ki sen en güzel bestesiydin yüreğimin. İnan ki.